Sarı. Canlarım benim. Lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Bir de arkadaşlar, havalar soğudu, kış geliyor. Lütfen aracı olan arkadaşlar, arabası olan arkadaşlar, ilk başta araç motorlarına bir kontrol edin çalıştırmadan önce. Yavru kedi kaçabilir, soğuk havalarda sığınmış olabilir kaputun altına. Lütfen duyarlı olalım. Bunlar Allah'ın sessiz kulları. Lütfen yardımcı olalım. Can dedi mi bütün canlara saygı duyacaksın. Ağaçlara, kuşlara, böceklere, köpeklere, bütün canlara sahip çıkacaksınız. Can, bütün canlar topraktan gelmiş çünkü. Hepimiz toprak olup gideceğiz.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Lütfen etrafındaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Arkadaşlar önümüz kış. Yağmurdur, kardır, soğuk havalardır. Lütfen arabası olan arkadaşlara sesleniyorum. Aracınızı kullanmadan önce, çalıştırmadan önce kaputuna bakın. Bir kedi var mı? Bir can var mı? Bir canın ölümüne sebep olmayın. Bir de sokakta yaşayan kedi ve köpekler soğuk havalarda açlıktan ve susuzluktan ölürler. Lütfen soğuk havalarda mama, su ihtiyaçlarını karşılayalım. Canlar ölmesin. Lütfen canlara yardımcı olalım. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Lütfen bütün canlara sevgiyle bakalım. İyi olan insanlara, bütün hayvanlara. Rabbimin bütün canları güzeldir, özeldir. Sadece kötü insanlar hariç. Lütfen iyi olalım. Sevgimizi, saygımızı, merhametimizi hiçbir zaman vazgeçmeyelim. Lütfen iyi olalım. Sevgi ve saygı. İyi olalım. Sevgi ve saygı. Lütfen duyarlı olalım. Canlar ölmesin, canlar susuz kalmasın, canlar sevgisiz kalmasın, canlar açlıktan ölmesin, canlar soğuktan ölmesin. Lütfen bütün canlara sevgiyle yaklaşalım. Bütün canları sevelim, koruyalım. Rabbim iyi olan bütün insanlardan razı olsun. Rabbim hasta olan kim varsa, hangi can varsa şifa eylesin. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Rabbim zor durumda olanlara yardım etsin. Rabbim kimin ne derdi sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Amin inşallah. Bütün canları sevelim, duyarlı olalım. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
<laughs> Canım benim, canım benim. Ha böyle etrafa, etrafa gidin, tamam. Aferin size, etrafa böyle dağılın. Hep sabit bir yerde kalmayın, tamam mı? Acıkmış canım ya. Görüyor musun, acıkmış. Gel mama ver sana, gel. Sarı, hayır. Hayır. Hayır, karışma Akbaş'a. Sarı, karışmıyorsun Akbaş'a. Karışmıyorsun. Akbaş gel. Gel kuzum benim, gel. Sana karışamaz da ben buradayım. Tamam mı? Karışamaz da sana Akbaş'ım benim. Gel. Gel kuzum. Kuzum benim, korkma gel. Akbaş'ım. Korkma, sana karışamazlar. Sarı karışmıyorsa Akbaş'a, tamam mı? Akbaş gel oğlum. Gel oğlum buraya. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Korkma. Arkadaşlar, mamaya desteğimiz var. Gerçekten mamaya desteğimiz var. Canlar çok aç. Lütfen duyarlı olalım. Yardımcı olalım. Bugün yemeğimiz fazla yoktu. Biz de idareten yetecek kadar mamamızı da verdik. İnşallah yarınlarda, inşallah yarınlar olur. Yarınlarda daha güzel bakılırsın. Daha güzel karnınız doyar, daha sevgi dolu günler yaşarsınız. İnşallah iyi olursunuz. Önümüz kış. Rabbim size yardımcınız olsun. Rabbim size güç kuvvet versin. Rabbim sizi hiçbir zaman üzmesin. Hastalara şifa versin. Derman eylesin. Canlarımsınız. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Acıktın mı? Gel. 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 Rus, ne haber kızım? Aferin sana. Aferin sana. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şş, hayır, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Şş, kavga yok. Şş, sarı. Çok rüzgar var, rüzgar. Şş, kavga yok ha, bak kavga ederseniz kızarım. Kavga yok, tamam mı? Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Madem öyle siz bu tarafta yiyin. Bu tarafta yiyin, tamam. Arkadaşlarınız yiyecek, arkadaşlarınız. Siz yediniz, doydunuz. Çok ayıp size. Arkadaşlarınız yesin. Bak çok ayıp ediyorsunuz. Gel. Hayır. Yemez. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Kavga yok. Kavga yok. Hepinize yetecek kadar var. Bırakın arkadaşlarınız yesin. Hadi. Biraz da arkadaşlarınız yesin. Şşş. Siz o tarafta çok yediniz. Hadi yürü. Şşş.
Ne oldu? Oo. Senin canını yerim, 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 yerim. Senin canını yerim ha. Benim aslan kızım benim. Aslan kızım. <laughs> Senin canını yerim. Hadi kalk yemek ye. Hadi. Aferin sana.